Tekrar merhabalar. Bu dersimizde meme bezini anlatacağım. Şu an görüntümde bir aktif salgılama aşamasında olan memeden alınmış bir hematoksilin eozin boyalı bir preparat. Şimdi görüldüğü gibi şuralara odaklanacağım. Buralarda salgı yapan kısımlar bulunmakta. Meme bezine ait apokrin salgılama yapıyor. Bileşik tübüler bez yapısıdır bunlar. Çok sayıda salgı boşaltım kanalı olduğu için bileşik bezler diyoruz. Son kısımlarına şimdi odaklanıyoruz şuralara. Şuralara odaklanıyoruz. Etraftakiler bağ dokular şuralar. Şimdi salgı yapan son kısımlara bakıyoruz. Şuralarda boşluk yapıları var. Bunlar salgının son kısımlarının lümenleri şuralar. Farklı büyüklüklerde. Kimisi şöyle küçük, kimisi şöyle büyük, orta boylu. Yani farklı farklı boyutlardalar. Hepsi farklı zamanlarda belki farklı aktiviteler oluyor. En son aktivitede bakın şu. Ama salgılama şekline şimdi biz odaklanıyorduk. Süt salgı bezleri apokrin salgılama yapmaktadır. Aynı zamanda aynı hücre ekrin dediğimiz tipte de salgılama yapmaktadır. Ter bezleri de ekrin tipte salgılama yapıyordu. Şu salgının lümeni belki içerik atılmış. Apokrin salgılamada hücre uç kısımları, apikal kısımları da atılıyordu. Şöyle şu uç kısımlar içeriye doğru uç vermiş olan şu yapılar apokrin salgılamayı göstermektedir. Mesela şuradaki içeri doğru uç vermiş. Böyle bakın içeri doğru uç vermiş yapılar apokrin salgılama tipini göstermektedir. Yani şuradaki hücrelerin, şu hücrelerin uç kısımlarından bir parça salgıyla birlikte atılmaktadır. Sütün lipid içeriği bu şekilde salgılanmaktadır. Ama aynı zamanda sütte proteinik içerik de vardır. Onlar da ekrin tip salgılama veya merokrin tip salgılama dediğimiz bu şekilde mikroskobik düzeyde görüntüleyemeyeceğimiz şekilde salgılamaktadır. Ama apokrin salgılama şöyle, şöyle lümene doğru uç yapar şekilde görebilmek mümkündür. Salgı yapan son kısım, salgı folikülü. Bu yapılar aslında üç boyutlu olarak görebilseydik bileşik ve tübüler yapıdadır bu salgı yapan son kısımlar. Bezler genel olarak dışarıdan bir kapsül dediğimiz bağ dokuyla çevrilidir. Burada kapsül değil de daha çok sıkı bağ doku görüldüğü gibi çevrilidir. Organ böyle görüldüğü gibi şöyle bir lob ve içeri giren septumlar organı şöyle küçük bölmelere yani lobçuklara ayırmaktadır. Bu lobçuklar içerisinde salgı son kısımları ve bağ doku bölmeleri septaları tarafından içeri doğru girmiş olan bağ doku destekleri, işte damarları, kan damarları, lenf, lenfatikleri burada bulunmaktadır ve bağ dokuya ait tabii ki diğer hücreleri de görmek mümkündür. Şimdi her biri lobçuk. Şimdi lobçuk içini bir daha büyütüyorum. Aslında gördük. Hızlı bir şekilde bir daha tekrar edeyim. Apokrin salgılama yapan son kısımlar var burada dedik.
Şunlar salgı son kısımları. Şu yapı uzunlamasına e, görüntü vermiş. Salgı boşaltım, laktiferöz kanallardır bunlar. Onların bir mikroskopik görüntüsü. Şunlardan gelen salgılar şu şekilde meme uçlarından açılmaktadır. Laktiferöz kanallardır bunlar. Tübüler tarzda görüldüğü gibi. Büyütelim. Boşaltım kanalı görüldüğü gibi. Boşaltım kanalı şurası lümeni. İçeride salgı içeriğinden bir miktarda görüntüye yansımış, boyanmış hatta. Yani görüldüğü gibi şunlar boşaltım kanalı. Laktoferöz kanal. Kanal büyüdükçe, dışa doğru yaklaştıkça duvarı kalınlaşmış, çok katlı hale dönüşmüş. Şurada da görülüyor. Çok katlı kübük gibi görünüyor buralarda. Çok katlı kübük bir epitel halinde aynı zamanda. Meme bezinden göstereceklerim bu kadar. Bir sonraki derste görüşmek üzere.